Basına ve kamuoyuna, değerli basın emekçileri, ekmek, gelecek, memleket için diyerek alanlara yaptığımız çağrımıza karşılık veren sendikaların, demokratik kitle örgütlerinin, siyasi partilerin temsilcileri, üyeleri, öğretmen mücadelesi bizim mücadelemizdir diyen veliler, burada olamayan ama yüreği burada atan sendikasının aldığı kararlara, attığı adımlara katkı sunmak için hazır olan Öğretmen Sendikası üyeleri, hepinize selamlar. Özel sektör öğretmenlerinin mücadelesine omuz verdiğiniz için hepinize teşekkürler. Öğretmen Sendikası olarak son 3 yılda defalarca olduğu gibi yine Ankara sokaklarındaydık. Pes etmiyoruz çünkü tartışmaya kapalı bir hakkın peşinde çok meşru bir mücadelenin içindeyiz. Duymayanlar, bilmeyenler için en sade haliyle bir kez daha tekrar edelim. Öğretmen Sendikası 3 yıldır şunu söylemektedir. Özel öğretim kurumlarında kölelik koşulları hüküm sürüyor ve Milli Eğitim Bakanlığı bu durumu izliyor. Bu düzen son bulmalıdır. Yüz binlerce öğretmen, veliler, meslek örgütleri, öğrenciler, tüm toplum öğretmenler asgari ücretle çalıştırılmamalı derken Milli Eğitim Bakanlığı buna kulağını tıkayamaz. 2014 yılına kadar var olan taban maaş yasasını geri getirmeye yetkisi olmadığını söyleyen bir bakanın hiçbir şeye yetkisi yok demektir. Bu yetkisizlik istifadan başka bir yola çıkamaz.
Patronların bakanı Yusuf Tekin istifa!
Patronların bakanı Yusuf Tekin istifa! Patronların bakanı Yusuf Tekin istifa!
Milli Eğitim Bakanı'na buradan yeniden soruyoruz. Taban maaş uygulamasının geri gelmesinde engel nedir? Milli Eğitim Bakanı'na soruyoruz. Kamuda kaç bin öğretmene ihtiyaç vardır? Bütçe budur diyerek atama yapmak, öğretmeni çaresiz bırakarak özel sektöre yönlendirmek, öğretmeni ucuz iş gücüne dönüştürme planının parçası mıdır? Milli Eğitim Bakanı'na soruyoruz. Ücretli öğretmenliğin varlığı sizi rahatsız etmiyor mu? Milli Eğitim Bakanı'na soruyoruz. Sadece eğitim baronlarını mutlu eden bir bakan olmak nasıl bir duygu? Milli Eğitim Bakanı'na soruyoruz. Yüz binlerce öğretmenin ve toplumun gözünde yalancı olmak sizi rahatsız etmiyor mu?
Asgari ücretle Yusuf Tekin geçinsin.
Asgari ücretle Yusuf Tekin geçinsin. Asgari ücretle Yusuf Tekin geçinsin.
Dostlar, çok yakında Öğretmenlik Meslek Kanunu meclise girecek. Bu kanunu Milli Eğitim Bakanlığı hazırlıyor. Bir önceki kanunda özel sektör öğretmenlerinin adı anılmamıştı. Bu kez uyarıyoruz. Taban maaş hakkımız hemen geri getirilecek. Denetimler artacak, sigortasız, öğretmenlik dışı ünvanlarla çalışma sonlandırılacak. Belirli süreli sözleşme bitirilecek.
Taban maaş meclise, ÖMK'ye.
Taban maaş meclise, ÖMK'ye. Taban maaş meclise, ÖMK'ye.
Bizler zorlu şartlara rağmen mesleğimizden vazgeçmiyoruz. Kamusal eğitim terk edilirken yarattığınız sistemde eğitimin yükünü omuzluyoruz. Bizler milli eğitimin personeliyiz. Bizler kamusal alanın emektarlarıyız. Milli Eğitim Bakanlığı bizim sorunlarımızı çözmek zorundadır. Öğretmen Sendikası olarak Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun önemine dikkat çekmek ve kararlılığımızı göstermek adına tüm üyelerimize, dostlara, eğitime dair kaygısı olan herkese çağrımızdır. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun oylayacağı meclisin önündeki Milli Eğitim Parkı'nda bir eğitim nöbeti başlattık. Bu nöbet aynı zamanda tüm ülkede eğitim için bir direniş haftasının başlangıcı oldu. Her evde öğretmenleri alana davet ediyoruz. Öğretmenler mesleğinin ve eğitimin geleceğini kurtaracak. Kazanacağız.
Mücadele dersini öğretmenler verecek.
Mücadele dersini öğretmenler verecek. Mücadele dersini öğretmenler verecek.
Yaşasın sınıf dayanışması.
Yaşasın sınıf dayanışması. Yaşasın sınıf dayanışması.
Hepinize teşekkür ediyorum.